Sorunuyla alakası yok ki. Direkt olaraktan siyasal iktidarla ilgili konuşma yapıyor. Yani Cumhurbaşkanı ne suçu var burada kardeşim? Cumhurbaşkanı şoföre git Gazi'ye hakaret et mi dedi. Yani böyle bir şey demesi mantıken mümkün mü? İşi siyasal cepheye koydu. Ya arkadaş niye siyasi konu? Yani bunun siyasetten ne alakası var? Yani Gazi'nin AK Partilisi, CHP'lisi, MHP'lisi, bir başka partilisi olmaz ki. Hepsi bizim gazimiz. Ama sen bu işi niye siyasi şeye döküyorsun? Ne gerek var? Bugüne kadar gazi arkadaşlarımıza biz her türlü fedakarlığı yaptık. Bundan sonra da yapmaya mecburuz. İtham eden sensin, suçlayan sensin, ortalığı yıkan sensin. Ben sana ne yaptım da neyine özür dileyeceğim? Koray'dan özür dilenmesi falan söz konusu değil. Ve Koray'ın direkt olaraktan Sayın Cumhurbaşkanımızdan özür dilemesi lazım. Onun bana özür dilemesi lazım. Sen gelip benim belediyemin önünde gazi kardeşlerimizi suistimal ederek konuşma yapamazsın. Buna hakkın yok. Kimin adına konuşuyorsun? Kendi adına git, nerede konuşursan konuş. Ama gaziler adına konuşma hakkın yok. Gaziler bizim başımızın tacı. Ve hiçbir gazimizin en ufak bir şekilde incinmesini istemeyiz. Ve gazilerin tümünden gönüllerindeki eğer bir kırgınlık varsa ondan dolayı ben hepsinden özür dilerim. Hepsini kucaklarım. Bundan da şeref duyarım. Hiçbir şekilde bir şey yok. Ama bu özür hiçbir zaman kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin militanlığını yapan, kendisine gazi deyip aslında gaziliği suistimal eden kişilerle ilgili olamaz.
Vatanın ne olduğunu bilmeyenlere sesleniyorum. Vatan nedir? Vatan, vatan sağ olsun diyerek evlatlarının kanını bu topraklara helal eden anadır. Babadır, eştir, evlattır. Kan dökerek, can bedeli ödeyerek kazanılan şehitlik ve gazilik ünvanıdır. Böyle kutsal bir makamı hiç kimsenin siyasallaştırma hakkı yoktur. Bunu yapanlara hakkımızı helal etmiyorum ve onları Allah'a havale ediyorum. Biz ne CHP, ne MHP, ne AKP'nin gazileriyiz. Biz bu vatanın, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin gazileriyiz. Gazi Yiğit'in bir gün önce bize şikayetçi olduğu CHP'li arkadaşları tekrar konuya müdahil olmuştur. Ve ne yazık ki Gazi Yılmaz Yiğit kardeşimiz bu grup tarafından abluka altına alınarak şu anda yanımızda olması engellenmiştir. Bu da bizi ziyadesiyle derinden üzmüştür. Sayın Başkanıma da bu konudaki göstermiş olduğu tüm iyi niyetleri, özverisi, hassasiyet için de
Fedakarlığı yaptık. Bundan sonra da yapmaya mecburuz. Bundan sonra size ben neler yapabilirim? Siz isteyeceksiniz. Biz de gücümüzün yettiğini yerine getirmeye çalışacağız. Belediye ve vakıfın, derneklerin işbirliği pek çok işi yapabiliriz. Gücümüz de yeter Allah'ın izniyle. Biz yaptığımızda size borcumuzu falan ödeyebilecek değiliz yani. Yani Allah razı olsun, kolunuzu vermişsiniz, gözünüzü vermişsiniz, ayağınızı vermişsiniz. Yani bu büyük bir fedakarlık.